İkigai'nin 10 Kuralı, gerçekten sevdiğiniz bir hayat yaşamanın Japon sırrı. Size bazı insanların her gün hayata heyecanla uyanırken, bazılarının ise günün bitmesini bekleyerek kendilerini sürüklemelerinin bir sebebi olduğunu söylesem ne düşünürsünüz? Fark genellikle para, şöhret veya şans şeklinde değildir. Bu çok daha derin bir şey. Japonların ikigai dediği bir şey, varoluş sebebiniz. Bu, sevdiğiniz şey, iyi olduğunuz şey, dünyanın ihtiyaç duyduğu şey ve size ihtiyaç duyduğunuz geliri sağlayabilecek şey arasında mükemmel bir denge. Ancak şaşırtıcı olan şu ki, bunu yaşamak için Japon vatandaşı veya düşünür olmanız gerekmiyor. 10 basit ama etkili kuralla hemen bulunduğunuz yerden başlayabilirsiniz. Birinci, aktif kalın, emekli olmayın. İlk kural ilk başta kulağa tuhaf gelebilir. Emekli olmayın. İdeal hayat bu değil mi? Ama gerçek şu ki, kişi en sevdiği şeyi yapmayı bıraktığında büyük olasılıkla acı çekiyordur, yavaş yavaş ölüyordur. Dünyanın en uzun yaşayan insanlarının yaşadığı yer olan Japonya'nın Okinawa kentinde emeklilik diye bir şey yoktur. Sadece hayatlarına anlam katan şeyleri yapmaya devam ederler. Bir bahçıvan çiçekleriyle ilgilenmeye devam ediyor. Bir balıkçı zamanında denize açılıyor. Bir öğretmen bilgi aktarmaya devam ediyor. Özetle, anlamlı olan anlamlı görünen şeyleri yapmaya devam edin. Mezun olsanız veya işinizi değiştirseniz bile zamanınızı hem zihinsel hem de fiziksel olarak zorlayıcı bir şekilde geçirmenin bir yolunu bulun. Resim yapın, gönüllü olun, yazın, yemek yapın, bir şeyler ekin, kendinizi canlı ve faydalı hissettirecek her şeyi yapın. Çünkü önemsediğiniz bir şeye doğru ilerlemeyi bıraktığınız an, kendinizden uzaklaşmaya başladığınız andır. İkinci, yavaşlayın. Bugünlerde herkesin acelesi varmış gibi hissediyorum. Hızlı Wi-Fi, hızlı yemekler, hızlı zaferler. Ancak gerçek şu ki hayat bir yarış değil, bir danstır. Ve acele etmek asıl önemli noktaları kaçırmanıza neden olur. Japonların bir atasözü vardır. Yavaş yürürsen çok uzağa gidersin. Bu tembelliğin değil, zekanın bir göstergesidir. Eğer bilerek yavaş giderseniz daha fazlasını görürsünüz. Sabah içtiğiniz kahvenin lezzeti, teninizdeki güneşin sıcaklığı, sevdiklerinizin kıkırdamaları. Bu nedenle her şeyi çözmeye acele etmeyin. Kendinize gereken zamanı tanıyın. Yavaş yaşamak daha az şey yapmak değildir. Daha fazla odaklanarak, özen göstererek ve sevgiyle yapmaktır.